Teşekkürler. Neler Teşekkür Neler ederiz. Güzel bir Evet. sevgili Aras'ı uzun süredir çalışıyoruz. Bugün de yeni bir ürünümüzün lansmanı için beraberiz. Vodafone Simple portföyü altında aslında tüm değişen alışkanlıklara cevap verecek. Hem çok kolay hem müşteriye seçmeme özgürlüğü veren taahhütsüz, aşımsız, yüzde dijital yeni nesil bir ürünü bugün müşterilerimizin beğenisine sunuyoruz öyle Arap değil, Ben de çok heyecanlıyım tabii. E, Engin Bey zaten bütün hani teknik bilgisini de anlattı. Gerçekten e, bu birliktelik böyle sade olması ve e, işte yüzde dijital olması bunları anlatıyor olabilmek benim için de çok keyifli. Bu hikayeyi orada bulmak açıkçası. Bol bol dijitalden söz ettik ama evet. aranız sizin nasıldır çok böyle sosyal medyada <laughs> gezer misiniz? <laughs> e, Lansmanda da söyledim. Ben programlı biriyimdir. Programlı olmayı çok severim. Kendime belirlediğim sınırlar çerçevesinde sosyal medyada tabii ki vakit e, geçirmeyi seviyorum. Bir yere kadar. Oyunda oynuyorum, onu da yapıyorum ama yeri geldiğinde başka bir şey yapacak vakit ayırmaya çalışıyorum kendime. Mesela günümüzde şöyle bir konu var ya, bu akıllı telefonlar çıktı, muhabbetler bitti, kafede mesela üç telefon Bit bitirmemek elinde... Bitirmemek senin <laughs> elin. Bitirmemek senin benim de Bırakalım abi, hadi konuşalım dersin, konuşuruz ya. Yani. Siz, <laughs> bu işin duayını olarak siz ne düşünüyorsunuz? Ya evet, tabii alışkanlıklar oraya geçiyor. Hayatı kolaylaştırdığı ölçüde güzel bence kolaylık olarak düşünürsek kolaylaştırdığı ölçüde e, güzel ama tabii ki e, tüm hayatımızı da telefonda geçir, geçirmek değil. Arasında evet. ve söylediği gibi e, sosyalleşmenin başka yöntemleri de var ama dijital rejimle hayatımızı kolaylaştırdığı e, bir gerçek. Doğru kullanım çok önemli bence. Kesinlikle. Evet. Yazdığım magazine dönersek çok başarılı. <gülüyor> <gülüyor> Artık evet. biz de işimize başlıyoruz. <laughs> çok başarılı bir 4 sezon geçirdiniz. Evet. Evet. Neler söyleyeceksiniz? Ee, çok güzel bir süreç geçti. Bitirdik. Şu an e, biraz dinleniyorum. Dinlenmekte dinlenmek de iyi geliyor açıkçası. E, çok keyifli. Her güzel şeyin de bir sonu olduğu gibi bitirdik. Ve e, keyif çok yerinde. Hatta yarın e, belgesel çekimine gideceğim Çukur için. Öyle mi? Aynen. Devamlı kamera evet. arkalarını görüyoruz. Baya bir keyifli <laughs> anlar geçiyor e, çok, ama. Ekip çok iyi abi. Ekip çok herkes birbirleriyle anlaşınca. sizde de vardır eminim o anlaşan bir ekip olunca başka türlü oluyordur yani ama daha yabancı biri gibi olunca başka türlü oluyor işte o enerji sinerji bir şekilde işe bile yansıyor en büyük özelliği de herhalde bu sosyal sorumluluk projelerinin çok önünde tutuyorsunuz. Bu belgesel ile alakalı biraz? Çukur'un kendisiyle alakalı. Oyuncularla, bütün ekiple, röportaj aslında. Dijital mi olacak? Dijital platformundan Beyaz Perde'de ee, mi? Tamamen demeyecek. bir bilgim yok. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Televizyonda devamlı herhalde. taşınmayacaklar. E, yani. Hiç, yani bununla ilgili bir bilgim yok. Şimdi bir şey söylerim evet. yanlış olur. Hadi. Oraya hiç girmek istemiyorum açıkçası. Şöyle soralım. Kalem sizin elinizde olsaydı finali nasıl yazardınız? kalem benim elimde olacak öyle bir haddim yok benim. <laughs> Keşke onu tutabilsem. Ben abi oyun tarafındayım. Vallahi yok. Peki abi içeride yazılanı sonra, oynamak ya bir İçeride abi. ardından şükür Hı. aksiyon sahnede böyle bu tarz böyle bir diziyle Hı. ekranda olduğunuz. Aynen. Aynı Aksanlık yapımda. ne kadar zayıfladım zaten. İşte aynı yapımda yani devam ettiniz. Tempoda hemen indi. Üçüncüye nasıl bir şey istiyorsun? Ya yani kafanızda bir karakter var mı? Yoksa yine aynı benzeri bir Yine mı? <gülüyor> <gülüyor> Hiç böyle çalışmıyor yani benim şeyim kafam böyle çalışmıyor. Bir şey geliyor ve hayat bunu getirdi deyip onun en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Sizin özlem duyduğunuz yerine... vardır elbette. Siz evet. gerçekten e, rolünüz için inanılmaz ciddi kilo da verdiniz. Sizin filminde evet. İşte e, çukur bambaşka bir karakter. Evet. Sizin hayalinizde ne bileyim romantik komedi veya evet. ne bileyim başka Bunlar bir Bunlar türler. Şimdi, karakter soruyorsunuz çok büyük bir alan burası. Evet. O yüzden buna bir tık diye ayaküstü verebileceğim cevap değil. Bir de olafon lansmanı için buradayız ya. Magazini bu kadar tutalım. Evet. Anlayışınıza evet. sığınarak. Evet. Olur mu? Rafik de <laughs> en son geçelim abi çok hızlı. <laughs> e, zaten e, teknede de <laughs> çekim Biraz evet. <laughs> <Göz> sinirlenmişsin. <laughs> ama çekildi? Ne var mı? Fotoğrafı çekildi diye evet, biraz sinirlenmişsin ama. Yok. <laughs> öyle bir oynuyordum ya. <laughs> o sinirle oynanır mı? <laughs> <mi? Ne? gülüyor> teşekkür, ederim. teşekkür ederim. Hayır, sağ Çok sağ olun. Eyvallah. Sağ olun. Ne işiniz için? Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin. Çok teşekkür ediyoruz.